Ha, hemen hemen şey yaparız. Allah'ın izniyle oradan. Selamünaleyküm, afiyet olsun, afiyet olsun. Nasılsınız? Allah'ın izniyle maşallah. Sen abi görüşürüz zaten. Paylaşırız onu. Etiketleriz oradan. Oradan. Hı, tamam. Hayati Bey selamünaleyküm. Merhabalar, nasılsınız? Oo, maşallah. Geliyorum, geliyorum efendim. Şey yapın. Tamam. Ya ben zaten ye, ye, yeş, Yeşil, Yeşilyurt'ta da gideceğim de.
Başkanın tanıtım medyasından sorumlu.
Yeşilyurt'ta.
Yeşilyurt'ta
Orada ha, orada Yaşar abi var bizim.
Cenaze mi var
Yaşar başkanım, lütfen rahatsız olmayın.
Doktor gel.
Oraya da gideceğim de.
cenaze mi var Yeşilyurt'ta?
Yok, düğün var orada, düğün olacak da.
Ne var? Kimin düğünü?
Düğün bizim Yaşar abi, Yaşar Ay Yaşar Aykaş'ım bizim.
Erdoğan aradı. Yeşilyurt'ta düğünden dönüyorum dedi. O da cenaze götürmüş. Üç tane düğün geçtim dedi. Şimdi bayırı duymuş bayırı.
Yaşar Aykaş'ım. Sandalye var. Arif, Vahit Başkanım. Var var sandalye var. Hepsi var burada.
Beni onur edersiniz, gelirsiniz, memnun olurum. Hadi çok sağ olun.
Hadi sağ olun. Allah razı olsun. Saygılar sunuyorum. Sağ olun. Teşekkürler. Allah razı olsun. Sağ olun. Saygılar. Allah razı olsun. Şeyde. Başkanım siz buyurun da ben, ben orada orada şey yapayım artık ben. Burada yemiş gibi görünüyorum. Burada yemiş görünüyorum. Orada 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 şey yapayım ben.
Altın altın abi.
Yaşar ayıp olmaz.
Altın ya.
Allah.
Sen yüzüne bakamadım biliyor musun?
Şahane başkanımıza mevlüt yemeğimizi bunu şey yaparız. Davul sesini almayalım da
Gel.
Adamın kızının bir postane işi vardı da yapamadık.
mevlüt yemeği, yemekte deriz artık.
Yaşar abi.
Davul sesini çekmiyor.
Çekme abi.
Ha, davul sesi yok. Böyle.
Şuraya otur.
Ama ben şeye gideceğim.
Pisiye mi?
Size o arkadaşımız ayıp olursa şimdi ya bizim Yaşar Bey, Yaşar Aykaş orada sözleşme olarak şeyde çalışıyordu.
Kimin füzü diyor?
Has, e, okullarda. Hani Nusrat'ta şeyli, görevli böyle. Çok sevdiğimiz bir abimiz, arkadaşımız.
Doktor AK Parti alamadınız ya. Hep bağımsız çalışıyor.
AK Parti ben var böyle efendim, ben tabandan varım ben.
Ha? Bağımsız çalışıyorsun ha.
Aleykümselam abi.
Hayır efendim, çok tabandan varım.
Kızıyorsun sen bağımsız.
Müsaitim.
Yok yok var yok. Ben böyle ama her destekte gidiyorum ben. Bütün bakanlarımız, başbakanlarımız, cumhurbaşkanı hepsi geldiğinde Muğla'yım ben. Yani her bir şey çevredeyim ama etrafta böyle hani şey yapmam lazım.
Ali Gül'den gelen.
Kümeyi çoğaltıyorum. Küme.
Aligil'in kendi arazisi mi?
Kümeyi.
Sen Muğla'ya mal olmuş bir adamsın.
Allah Allah. Hep beraber efendim, hep beraber. Sizler şimdi Mustafa Bey'i gördüm. Semercioğlu'na. Hasan Bey'in kayınbiraderi. Beraber okumuşlar.
Hmm.
Sana dokundu.
Uzaktan gördüm ben.
Evet.
Yok, onu bahsetmediler abi.
Sana dokundu. Biz de Mustafa Semercioğlu'yla ortaokulda beraber
Arkadaşım zaten.
Onların kendi onların kendi arazisi.
okuduk.
Ha.
Evet, ortaokulda.
Ya bunlar benim elemanlarım.
Hı hı.
Evet, evet.
Ben okul, baş, okul
Aynı ya aynı.
Uçuyorlar bunlar ya.
başkanı, bunlar garibandı.
O evet o yıllar hep beraber değil mi?
Yer alıyor mu bulamıyor, yer isteyen mi var?
seksen dört, seksen altı benim de sizin muhtarken geldim. Oraya geldim.
Yer isteyen mi var?
Beyobası'na.
Doktor.
Sanayiye geldim.
Şeyden bir daha istesek
Hı.
Tamam, şey mi söyleyeyim?
ki acaba? Şundan.
Tamam, ee, yani, yahniden bir parça.
Tamam.
Ha, yoğurt yanı.
Tamam, tamam oldu.
Ha, yoğurt. Oraya. Vahit Başkanım bir yahni gidecek ama şeye, Hamza Bey'in oraya yahni. Ha bir zaman kusura bakma şeyde.
Tabii tabii tabii.
Ha, orada.
Yok şey.
Bir tane ben
Anne şuraya içeri, şuraya içeri yani koyuyorum yani.
bir tane ya, ha orada şeyde. Allah razı olsun, sağ olun. Nasılsınız? Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkürler ediyorum. Sağ olun. Eski komşum ah. Allah razı olsun. Sağ olun. Yılların komşumuz elli, elli, kırk yıllık, otuz beş yıllık. Aa, sanayiden. Allah razı olsun.
Ya yarın sınavım var benim. Tabii sen ders çalışmam lazım ya.
Ama
Merhabalar. Yok rahatsız mı kardeşim? Merhaba.
Dört tane dersi geçti.
Nasılsınız?
Yok mu paralel düzlemde yerlerini
Yok rahatsız mı? Merhaba. Nasılsınız? Merhabalar. İyisiniz. Sağ olun. Sağ olun.
Öğretmen Serdar hoş geldin dedim. Ben Cihad'ın arkadaşıyım. Cihad'ın arkadaşı böyle böyle hepimizi davetli.
Sınava